Merhaba Emel.
Merhaba Zeki, nasılsın?
Ee, iyiyim diyeyim hani. Olur ya, olabildiğimiz kadar iyiyiz.
Evet, adetten iyiyiz diyoruz ama aslında
A- adetten iyiyiz ama e, o depremin etkileri devam ediyor. Hani üzerimizdeki bir tür artçı sarsıntılar devam ediyor.
evet,
Zaman zaman normale, normali neyse o. Normale dön, dönsek bile tekrar üzülüyoruz. Bir haber duyuyoruz, bir paylaşım duyuyoruz vesaire. Güzel haberler de oluyor. Yani on ikinci günde, on üçüncü günde.
on üçüncü günde değil mi? Bugün e, cumartesi akşamı, bugün on üçüncü günü.
Evet, evet. e, bir aile çıkarılmış. Çok ilginç.
Evet, evet.
E, o sebeple hani şey denir ya böyle uçakta giderken e, işte acil durumda önce kendi e, ne denir, gaz maskesi değil de oksijen maskesi.
Oksijen.
<laughs> Gaz deyince
Önce gaz maskeni tak, sen öl sonra diğerleri.
sen öl, karbon monoksiti ye orada.
<laughs> Ay şimdi vallahi.
<laughs> O da bir oksijen de bir gaz ama olsun. Önce kendi oksijen maskenizi, sonra da çocuklarınızın ya da yakınlarının gibi. Böyle durumlarda sanıyorum doğrudan hasar görmeyen diyeyim, maruz kalmayan insanların bir daha bir güçlü olması lazım diye düşünüyorum. Sen ne dersin?
E, tabii ki yani şey gibi düşünmek lazım bunu. Senin sağlığın ve psikolojin iyi olacak ki sana veya senin sana muhtaç veya senin bakmanla yükümlü olduğun kişi veya kişiler, bu ailen olabilir, arkadaşın, eşin, dostun olabilir. E, onların yardımına koşabilesin. Hani şey yapması, şey yapmayasın. Nasıl söyleyeyim? Sen aciz durumda kalma. Sen acizlere yardım et. Bu çok önemli.
Hep, evet. Hani bir de seninle uğraşmak durumunda kalmasınlar.
Tabii ki, tabii. Yani bu e, güçlü olmak, soğukkanlı olmak ya çok önemli. Tabii herkesin yapısı farklı olabiliyor. Bazı insanlar çok ufacık şeylerden çok etkilenebiliyor ama e, eğer kalabiliyorsan ayakta sağlam bir şekilde kalıp e, yola devam etmek ve e, giderken de yardımlaşarak gitmekte fayda var diye düşünüyorum.
Evet, evet. Bu e, yabancı ülkelerden de çok sayıda kurtarma ekipleri geldi ya, arama kurtarma ekipleri. İşte bazıları ha, sayı evet.
İnanamadım ben ya, inanamadım. Ne kadar çok yerden yani.
Ama e, hangi ülkeydi? Ya şimdi de bizim ödeme zamanımız gibi bir şey söylemişti. Yani Türkiye neredeyse her yere koştu. Gerçekten depremler Hait, Haiti'de deprem oluyor, bakıyorsun Türk ekip orada falan.
Evet, evet, evet. Akut orada, evet.
Akut orada.
Evet.
E, Türkiye'deki diğer G E A diye bir şey vardı. Devlet var. Kızılay var. Hani Kızılay gidiyor.
Hı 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 hı.
E, şimdi de sıra bizde gibisinden söylüyordu insanlar.
Evet.
Çok sayıda var. E, şunu demek istedim. Hani bazıları görevlerini tamamladılar ve ülkelerine dönüyorlar.
Evet.
E, hepsinin ortak e, neredeyse e, söylemi ya hani Türk halkına yardımlaşmasına ve işbirliğine hayran kaldık.
Herkes bir ucundan tutuyor, herkes yardım ediyor diye.
Hmm, evet.
Bu mesela bizim bazen içindeyken çok da görmediğimiz bir şey ama dışarıdan birileri geldiğinde e, bunu görüyor. Hani bazen oluyor ya, ya benim ihtiyacım yok diyor ya tamam siz bak şu, şuna verin diyor falan. Hani bu, bunlar e, bazen kaybeder gibi olduğumuz özellikler ama e, hani küller üzerindeki küller <laughs> üflenince içinden kor, kor ateş çıkıyor.
Evet. Değerler. Evet. Evet. Bir de Türklere barbar derler. Barbarlar olarak biliniyoruz biz genelde tür- yani dünyada. Gerçi şimdi o e, ne diyeyim imaj. İmajın Türkçesi ne?
İmaj diyelim, e, görüntü.
O görüntü diyelim ya da o, o gözlemleri dünyanın bizim hani diğer milletlerin göz, bizi gördükleri şekil diyelim.
Hmm.
İmaj kelimesini kullanmak istemedim. Bu arada üç kere falan imaj demiş oldum. Al bu da dört.
Demiş oldum.
Neyse.
<laughs>
Ee, şey, yani gerçekten
Yalnız e, bizim podcast'in imajını bozdun şu anda. Hani <laughs> sözde beş, sözde hassastık falan.
<laughs> demese al beş. Evet, evet. Ee, o, o, o yıkılıyor ki bu kadar çok ülkeden e, yardım geliyor. Tabii bu arada bu felaket tabii ama küçümsenemeyecek kadar çok büyük bir felaket.
Tabii ya. Tabii.
Hani bir şehir değil ki arkadaş, on yerden bahsediyoruz.
Tabii tabii tabii. Evet evet.
Bir komple bir bölge neredeyse oradan bahsediyoruz.
Evet.
Ee, ben çok e, sevindim bu gelen hani yardımlaşmalara. Belki birçok onların sayesinde de birçok insan kurtuldu. Çünkü bizim hani insanımız nereye kadar yetişecekti? Zaten az sayıda arama kurtarma ekibimiz var. Ee, neyse şimdi siyasete girmeyeceğim, kendimi tutuyorum. Ee, o yüzden de çok e, mutlu oldum ben bu yardımlaşma konusundan.
Bunun siyasetle alakası yok. Hiçbir ülke bu kadar büyüklükteki bir depreme müdahale edecek bir arama kurtarma ekibini hazır tutamaz. Hiçbir ülke.
Evet.
Dolayısıyla da hani yetişebildiği kadar yetişti ve herkes koştu. Hani herkes, emeği geçen herkesten Allah razı olsun.
Hı hı.
Emeğinin karşılığının bin katını versin.
Amin. Evet. Evet.
Dolayısıyla da biz yapılanı görelim. Yapılamayan, eksik olanlardan ders çıkaralım. Bundan sonra ne yapacağımıza bakalım.
Evet. Ondan sonra
Yoksa ah vah demek bizi, bize bir faydası yok.
yok, oturduğun yerden dövünürsen hiç kimseye bir yardımın dokunmaz.
Evet. Ee, yardımlaşma deriz yani yardım etmek. Ne demek? Sen kendini yardımsever biri mi görürsün? Hadi bakalım dökül.
Ee, evet. Direkt öyleyim.
E, ge- e geçen borç istedim bir ton laf ettin yani.
Çünkü bu e, ha, bir ton para verdin diyeceksin <laughs> zannettim.
Ee, yani kırk takla atarım.
Vermemek için kırk takla attın.
Atarım o ayrı. Ee, <laughs> şey e, şimdi bu enneagram, bu mizaç daha doğrusu bilimsel adı enneagram diye geçiyor.
Hmm.
Benim mizacım zaten bir idealist, aktivist, reformcu. Kanadı var bir de bu mizaçlarımızın.
Hmm.
O da iki, yardımsever.
Kanadı var, melek kanadı mı? Hani yardımsever böyle.
Melek tek kanat.
Te-
Tek, evet ya iki kanadı var da benim en kuvvetli tarafım bu mizacımın yardımsever olması aslında. O beni çok etkiliyor.
Hmm.
Ee, yapı olarak ben yardım etmeyi çok severim.
Hmm.
Ee, yardım istemeyi bilmem başkasından.
Hmm.
Ama kimin, evet bu,
Niçin? Ne tutuyor seni yardım istemekten? Bak bu da ilginç bir konu.
bu ilginç bir konu. Bence buna şimdi cevap vermeyeyim. Bu bizim bir konumuz olsun.
Bunu, bununla ilgili bir koçluk yapalım.
Evet yapalım, gerçekten çok ihtiyacım var. Yani neyse konuşuruz detayları sonraki başka bir bölümde inşallah. Ee, dökülemedi.
Dökülemedi, dökülemedi.
<laughs> O ayrı bir seans olsun.
Hmm.
Ee, bir konu olsun. Ee, dediğim gibi istemeyi bilmem ama yardım etmeyi çok iyi bilirim. Ee, burada hiç tevazu gösteremeyeceğim. Kimin ihtiyacı varsa yeri gelir kendi isteklerimin önüne onları geçiririm. Ama bir dakika, ben şimdi iki bin yirmi üçte daha acımasız olacaktım.
He, ne oldu?
<laughs> Bu, bu genel anlamda ya e, bilmiyorum.
Depremle birlikte o da yıkıldı.
Ben yardım edince kendimi çok mutlu hissediyorum ya. Benim galiba en büyük şeyim bu.
Niçin? Niçin?
O, çok besleniyorum ondan. Çünkü biri ihtiyacı olan birinin bir ihtiyacını gidermek beni aşırı mutlu ediyor.
Sana ne ondan?
Ben mutlu oluyorum.
Sana ne ondan?
Hem kazan kazan, hem ona faydam dokunuyor hem kendime faydam dokunuyor.
O kazandı, sen kaybettin. Senden bir şey gitti, ona bir şey geldi.
Olur mu? Ben vücudum oksitosin salgıladı, dopamin salgıladı. Şimdi bir şey vücudum diyorum, beynim. Çok önemli hormonlar. Bunlar gerçekten, sen hep gülüyorsun ama çok önemli e, bunlar. Nörotransmitter hatta hormon diye bazı yerlerde geçiyor ama.
As- askerlerin şeyi vardır ya böyle tempo tuttukları, her şey vatan, her şey hormon için, her şey hormon için.
E, Evet, her şey hormon için evet.
Hormon için mi yani?
Tabii kendini daha zinde hisset, daha iyi hisset. Sen hissetmez misin birine yardım ettiğinde?
Bana ne kardeşim ya, herkes kendi derdine düşsün.
Sen söylüyorsun bunu. Hiç inandırıcı gelmedi.
İşim olmaz.
Sen seçici yardımlaşmadan taraf mısın?
Hmm. Yok ya.
Hmm,
Yardıma ihtiyacı olan kişinin milliyeti, <laughs> cinsiyeti, <laughs> cibilliyeti
evet. Cibilliyeti, <laughs> sülalesi diye.
<laughs> olmaz.
Evet.
Olmaz. Hani yardım ihtiyacı varsa yardıma ihtiyacı vardır ve bunun giderilmesi gerekir. Diğerleri başka mevzular.
Hı hı. Evet.
Ee, yardım eden, hani sen böyle deyince kendisi için mi yardım ediyor?
Tabii ki kendisi için yardım ediyor hem de acıma duygusu için. Hani vicdanlı olan her insan bence birilerine yardım eder. Bu biraz da vicdan meselesi. Ben öyle bakıyorum.
Bencilce değil mi? Ben mutlu olmak için yardım ediyor.
Ee, mutlu olmak için yapıyorsun.
Biraz şeytanın avukatlığını yapıyorum tabii de.
Evet evet fark ettim. Mutlu olmak için değil. O hani bazen konuşuruz ya böyle kafanı yastığa koyduğunda rahat uyuyabiliyor musun? Bunun galiba en güzel açıklaması bu.
İşte ben uyuyamadığım için kanepede uyuyorum.
Kanepede. <laughs> Sen de işte ben sana diyorum ki daha çok yardım et.
<laughs> Ya, yastık uyutmuyor. Ha, o yüzden. Demek ki o yüzden bak ya.
Tabii.
Ben de yastığa kabahat buluyordum.
Tabii. Yok yok hiç kabahat e, senin sende. E, yastığa başını rahat koyabilmek. Hani bugün de bir ya bir kişinin gülümsemesi sana enerji vermez mi?
Hmm.
Veya bir teşekkür etmesi, Allah razı olsun demesi,
Çok. Çok. Çok.
değil mi? Yani kazan kazan hem karşı tarafı mutlu ediyorsun hem kendin mutlu oluyorsun.
Çok.
Bu hani e, fizyolojik yok tabii ki yok.
Bundan güzel bir kazanç var mı?
Yani illa her şey maddiyat değil. Maneviyat bence çok çok daha önemli. Al işte maddiyat dedik. Üç evim var dedin, beş evim var dedin. Ne oldu? Bir, bir anda iki dakika içerisinde yerle bir oldu.
Üç enkazın var, beş enkazın var'a döndü.
Hani evet yani maneviyat daha yüksek. Bu, bu, bu benim. Herkesin senin demin dedin ya niye yardım ediyorsun? Ne geçiyor eline ne oluyor? Öyle düşünen insanlar da vardır. Var yani dünyada ama ben mutlu oluyorum, huzurlu oluyorum.
Tabii ki.
Sen
Ee, hani
ne hissediyorsun yardım edince ya da niye yardım ediyorsun?
niye yardım ediyorum? Ya bir kere değerlerimizde var bu.
Evet.
Öyle bir or- şükür ki hani şanslıyım ki öyle bir aileden, öyle bir arkadaş çevresinden, ne bileyim öyle bir dost çevresinden yetiştim, geldim, örnekler gördüm. E, rol modellerim yardım ediyordu insanlara, elinden tutuyordu.
Evet.
E, sık sık podcastlerde de konuşuruz.
Evet.
Bu podcast bile bir yardım güdüsüyle yapılan bir şey. Yoksa cumartesinin şu akşamında hadi bugünlerin şeylerini geç, eğlence alemlerine akarsın, kendine bencilce tırnak içinde ne varsa onları yaparsın vesaire.
Evet.
Hani biz oturuyoruz, bir şey yapıyoruz, işte bunun hani düzenlemesini yapıyoruz, yüklüyoruz, gelenlere cevap veriyoruz falan.
Doğru.
Bu bile bir yardım güdüsüyle, çünkü hani e, aldığımızın bir kısmını vermek, tamamını da değil, hani çoğu bizde zaten de aldığımızın bir kısmını vermek şeklinde olduğu için niye yardım ediyorum?
Tabii. Hı hı.
Ya bana bahşedildi bu.
Hani kısmetliydim, nasipliydim.
Hı hı. Yapabiliyorsun.
Bu akıl olur, bilgi olur, deneyim olur, sağlık olur, güç olur, beceri olur. Hani mesela ben bahsetmişimdir, benim babam marangozdu ve ben marangozlukla ilgili ya da tamir ya da bir şey yapma ile ilgili iddialıyım hani.
Evet. Hı hı.
Yapamayacağım şey azdır, kullanamayacağım alet de azdır.
Evet.
Öyle olunca da ben bazen gerçekten söylüyorum, birilerinin evine gittiğimde özellikle biraz da yaşlılar falansa tamir edilecek bir şeyiniz var mı diye soruyorum.
Ya çok
Misafirliğe gitmişiz aslında, tamam mı?
evet. Evet.
Ha diyor ya şu şeyin kapısı kapanmıyor tam diyor. Ha ne var alet dedim. Zaten arabamda vardır hani. <laughs> Yani alet edevat.
Evet.
Ha tamam diyorum ya, şak şak bir şeyler uğraşıyorum. Orada çay içiyorum. <laughs> Kurabiye yiyorum falan. Hallediyorum hani. Ya otur orada işte muhabbet et, televizyon seyret falan, geyik yap.
Değil mi?
Ama mutlu ediyor. Dediğin gibi.
Mutlu ediyor. Yani e, insanlar o kadar e, şeye alıştılar ki böyle e, mesela bugün pazara gittik babamla.
Hı hı.
E, baktım yaşlı bir tane amca eline almış torbalara, çok ağır değil. Ha, bana göre ağır değil ama ona göre ağır.
Bak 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 taşıma taşıma bahanesiyle portakal şeyini direkt kendi şeyine attın.
Aldım iki kilo portakalını alırım dedim. Aldım çaktırmadan şey.
İyi yapmışsın. <laughs>
Ee, böyle amca dedim yardım edebilir miyim dedim. Şöyle bir, bir kaldı böyle bir şaşırdı böyle. İnsanlar da o kadar şey olmaya başladı ki e, ne bileyim şaşırdı yani benim de tuhafıma gitti.
Ya bazen şey oluyor yani günaydın diyorsun ya da falan o, o şaşırabiliyor insanlar.
Ne, ne oluyor falan. O kadar bireyselleştik ki artık ya.
Ha, hı hı,
Özellikle şu pandemiden sonra herhalde.
belki de.
E, yok kızım falan dedi, verin de nereye götürüyorsunuz hani? E, arabam var ileride dedi. Arabasına kadar taşıyıverdim. Ne oldu ki tabii bu arada babam Emel Emel neredesin falan pazarda bağırıyor arkamdan. <laughs> Ben elimle almış poşetleri. Götürdüm bagajına koydum. Allah razı olsun kızım dedi.
Bir başkası da ona bir başkası ona yardım ediyor. Dur kızını bulmana yardım edeyim falan diye.
Dur bir dakika falan. Herkes yardımlaşmış da beni arıyor pazarda falan. Tezgahtar. Her, herkes tezgahçılar şeye gitmiş.
<laughs> İşi gücü bırakmışlar.
İşi gücü bırakmış. O kadar mutlu oldum ki hani elime mi yapıştı? Hayır. Yaşlıydı. Be- belli zorlanıyor. Pazar arabası da yok. Hani pazar arabası olsa gene bir nebze. Ee, ya- mutlu oluyorum. Bir de ben şöyle bir şey düşündüm az önce sen konuşurken. Şimdi mesela yoksullara yardım dinliyorum ama benim biliyorsun benim e, beyin iki tane olduğu için tabii bir de ikisi de
Ben konuşurken beni dinlemiyor musun? Ha, kadınlarda evet, evet doğru doğru. Birkaç tane mikro işlemci var içeride.
tabii.
Ha, tamam devam et.
Yoksullara böyle yardım ettiğin zaman aslında belki birçoğunu kötü yola sevk olmasından vazgeçireceksin. Belki hırsızlık yapacak, ihtiyacı var.
Hı hı,
Hani böyle dayanışma dernekleri, yardımlaşma dernekleri oluyor ya veya işte ne bileyim tanıdığın birine yardımda bulunmak maddi anlamda.
hı hı.
Mesela hani yoksa manevi zaten olursun da maddi anlamda belki çalacak, çırpacak ve onu bir alışkanlık haline getirecek, kötü yola sevk olacak.
Evet.
Hani ona da bir ders olamaz mı? Veya bir yardımla bir kişiyi topluma kazandırmak, belki o kişinin kindar veya şiddet dolu veya nefret dolu olmasını önleyeceksin.
Evet.
Belki sevmenin, güvenmenin ne demek olduğunu hatırlayacak.
Evet.
O geldi aklıma sen konuşurken.
Çünkü hani şey denir ya böyle bir bir çivi bir nalı, bir nal bir atı, bir at bir komutanı, bir komutan bir ülkenin hani kaderini değiştirebilir, etkileyebilir.
Evet, evet,
Gerçekten iyi insanlara bakıyorsun. Bir, bir insan ne kadar geniş bir etki alanına sahip, o iyiliği yayıyor ve güzelleştiriyor. Bir tane de kötü bir insan çıkıyor. Ne kadar geniş. Yani bir kişi dersin ya. Bir kişi ne yapar?
evet, evet, evet.
Ne yapıyor. Bir tane şey vardı mesela. Pakistanlı bir adamdı galiba. Ya bir profesör falandı bu. Mikro kredi diye bir kavram var ya, Türkiye'de de çokça uygulandı. Sivil toplum kuruluşları da uygulan, uyguladı.
Mm-mm, bilmi- bilmiyorum.
Mikrokredi şöyle bir şey. Hani para göreceli kavramdır. Kimine göre büyük, kimine göre küçük ama diyelim ki bugün için ne olsun o mikrokredi?
Hı hı.
Bin lira ya da beş, beş bin lira, yok yok.
yüz lira olsun.
Bir kredi bir şey için. E, Şöyle sistem şöyle çalışıyor. Bir ev kadınına mikro krediyle bir tane dikiş makinesi alıyorlar.
Kim alıyor bunu? S- Sivil toplum kuruluşu mu?
Evet, o mikro kredi e, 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 şey içerisinde community neyse ne sistem mikrokredi evet inanmış ve onun e, şeyini savunanlar tarafından diyelim ki e, bir tane dikiş makinesi alıyor, alıyorlar.
Toplum. Toplum. Hı hı.
O da evde küçük bir şeyler dikmeye başlıyor.
Hı.
İşte işini büyütüyor, bilmem ne yapıyor. Şöyle şeyler var mesela. Mikrokrediyle bir tane dikiş makinesi almış. Şu an kocası dahil yanında otuz kişi çalışıyor.
E.
Bir tekstil atölyesine dönüşmüş.
Vay.
Ama başlangıcı bir,
Yardım.
evet, veya bir e, köylüye diyelim ki e, imkanı yok. İşte dört tane keçi alıyorlar.
Hı hı.
Ee, onunla işte başlıyor, işte sütünü satıyor, ondan yavruluyor, oradan bir şey oluyor. Şimdi böyle bir e, işte bir ağılı, bir çift bir şeye oluyor. elli tane olmuş, şöyle yapmış, böyle yapmış falan. Şimdi bunu yapan, ben ismini hatırlayamadım, bir adam Pakistan'da.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve bu dünya çapı yayıldı gerçekten.
Aa, hiç, hiç duymamışım bak.
Hı hı. Ve çok rica ederim.
Teşekkür ederim. Ben bunu bir araştırayım.
Olur, mikrokredi diye bir araştır. Ee, çok hoş bir şey.
Hı hı.
Çok bir şeyin başlangıcı, dediğin gibi dokunmuşsun.
Kesinlikle.
Hani gerçekten o insanların hayatını değiştiriyor o küçük dokunuş.
Tabii. Veya bir çocuğu okutmak.
Evet.
Gene bu S T K ile yapabilirsin. Kendi imkanlarına toplarsın üç beş arkadaşını. Belki o çocuk ileride okuyup hani çok büyük bir adam olacak.
Evet.
Adam olmayacağı olsa bile belki utancından ya bak benim annem babamın işte durumu yok ama sağdan soldan gelen paralarla okuyorum deyip doğru yola sevk olacak. Çok faydası, çok faydası var yardımlaşmanın, çok.
Çok. Bir de bunlar şey gibi, domino etkisi gibi bulaşıcı.
Bulaşıcı. İyilik bulaşıcı zaten Zeki.
Bulaşıcı.
Biz hep onu söylüyoruz ya.
Evet.
Bir önceki bölümde de onu söylemiştik. İyi olalım.
Evet.
Kötülük de bulaşıcı, iyilik de bulaşıcı ama ben iyiliğin daha çok hızla arit ne geometrik miydi neydi artış, geometrik olarak arttığını düşünüyorum.
Evet. Artış. Geometrik. Geometri. Katlanarak gidiyor.
Katlanarak, evet.
Ben birkaç kişiden şöyle duydum.
Ee,
Mesela iş hayatında yönetici olmuş. Diyor ki ben diyor bursla büyüdüm. Yani birisi bana şey yaptı ve benim e, üniversite hayatımı komple.
evet.
Ben de şimdi iki çocuğa burs veriyorum diyor. Al sana
Ya ah tabii öğreniyor, görüyorsun çünkü yani çok gerçekten çok faydası var.
dokunma. Evet.
Ama ne zaman, nerede, nasıl yardım yapacağını da bilmekte çok fayda var.
Hı hı.
Küçük bir örnek, bunu başka yerlere de algılasınlar. Mesela bu hani e, eskiden böyle akrabalar toplanıyoruz, bir şeyler yapıyoruz falan. İşte yemek yenecek diyelim ki, sallıyorum teyzemin evine gitmişiz. E onlar işte atıyorum atıyorum değil doğru. Onlar beş kişi, dört kişi biziz. Öbür arkadaş evde bir yirmi kişi var, tamam mı?
Oh.
E mutfakta harıl harıl işte sofra hazırlanıyor, işte yemek pişiriyor, bir şey falan oluyor. Zaten mutfakta sekiz kişi var. dört kişilik mutfakta. Tamam mı?
Hı hı.
Herkes bir şey yapıyor falan. Annem de mesela veya babam, annem değil de babam der hadi kızım kalk yardım. Baba diyorum zaten orada yapan var. Ben o yapanların arasına dalıp da ben ne yapabilirim diye sor, soramam, soramazsın ki zaten. Herkes bir şey yapıyor, artık yer kalmamış. Hani ne demek istediğimi anlatabildim mi? Yani e, hep aynı belki yere odaklanmak yerine başka yardım alanları mesela.
Zarar verirsin yardım etmekten çok.
Zarar tabii ki orta zaten dar küçücük bir mutfak. Hani ben ne yapabilirim? İşte gümüşlükten bardakları çıkartırım, masanın düzenini kurabilirim. Hani anlatabildim mi ne demek istediğimi?
Evet.
Yani bu da öyle. Hep hep aynı bir yöne, aynı bir kişiye değil de ne kadar çok dağıtımını yapabilirsen o yardımının o kadar çok insana faydası dokunur. Onu demek istedim.
Evet doğru. Doğru.
Yani nerede, ne zaman yardım edeceğini, nasıl yardım edeceğini de bilmek gerekiyor.
Kesinlikle öyle. Ee, benim de şöyle bir örnek aklıma geldi. Hani illa yardım maddi olması gerekmiyor ya da işte pazardaki e, filesini taşımak gibi de olmayabilir. Herhangi bir şey aslında, herhangi bir şey ve olumlu bulaşı <laughs> şeyde bulaşı kelimesi de şeyde kaldı yani
Hı hı. Tabii tabii. Evet.
Pandemiden bize kaldı.
Pandemiden, evet.
Evet.
O <laughs> olumlu bulaşı.
Pandemiden bize bulaşı oldu. Bulaştı.
Şimdi e, iş yerinden çıkmıştım, böyle hafif de bayır aşağı doğru Ankara'da iniyorum. Bir ara sokaktan da bir araba ana caddeye çıkmak için bekliyor.
Hı hı.
Normalde ya ona yol verirsin ya da çıkmasın diye gaza basarsın ki arayı boş bırakmazsın ki o da çıkamasın, sen yolundan git.
Hı hı.
Ben de bir kişiye yol veririm, yani bir araca yol veririm. Böyle bir fermuar gibi hani e, insanlar çıkabilir.
Evet.
Ne yapacak? Akşama kadar bekleyecek mi orada kişi?
Tabii. Yol yol biliyorsun verilmez, alınır. O yüzden.
<laughs> Sonra ben orada bekleyen kişiyi görünce, çünkü önümüz, önümden üç dört araç geçti, o çıkamadı orada.
<laughs> Hı hı.
Ben hafif e, frene bastım, hani arayı açtım biraz. Elimle de şöyle geç dedim, hani çık. Adam böyle teşekkür etti, böyle bir el hareketiyle, hani gülümsemesiyle gülücük gönderdi şöyle.
Evet.
<laughs> Eliyle kalp yaptı diyeceğim ama yok, direksiyondaydı elleri.
Kalp gönderdi.
Geçti. Güzel. Aşağı doğru iniyoruz. Bir yan yol daha var. En aşağıda kırmızı ışıklar veya ışıklar var.
Hı hı.
Bir de bir, bir yan ara sokak daha var.
Evet.
Orada da bir araba, araba bekliyordu. Bu benim az önce yol verdiğim kişi aradaki mesafeyi kapatıp ona izin vermemek için gaza bastı.
E.
Böyle yaklaştı arabaya, hani ki o çıkamasın ben geçeyim ona yolda artık.
Ha.
Sonra ben içimden şimdi birazdan dedim aşağıda eğer kırmızı ışığa denk gelirsek ineyim arabadan.
Hı hı.
<laughs> Tamam, başımı belaya sokayım.
Sokayım, evet. Alayım Haydar'ı yanıma.
<laughs> İneyim arabadan, diyeyim ki bak kardeşim, az önce sen de bekliyordun. Ben sana yol verdim. Sen niye az önce arada bekleyene yol vermedin? Bir de gaza bastın üstelik çıkamasın diye. Diyeyim de diye düşünürken adam zınk diye frene bastı.
Evet.
Arayı açtı hemen. Adama dedi ki oradaki geç. Önüne aldı o da.
Ha.
Şimdi hani bulaş, bulaşı dedik ya.
Bulaş. Evet, evet,
İçimden dedim ki hani az önce kendisine yapılan minicik de olsa bir iyiliği hatırladı.
evet, evet.
Açık ben de birine bir destek olayım, yardım olayım dedi. Oh dedim içimden, ne güzel bir şey.
Ne güzel birine bir e, öncülük etmiş oldun.
Evet, evet şey gibi hani e, durgun suya biz taş atardık, böyle halkaların seyrederdik.
Evet.
Hani onun gibi bir şey, onun gibi bir şey.
Halkalar yayılır. Evet, evet,
O ona, o ona, o ona. Böyle olacak ya, böyle olacak.
evet.
Başka türlü e, sen bana kötülük, ben de sana kötülük.
Öyle olacak yani.
E, ben senden çalayım, sen benden çal.
Çal olmaz.
Olmaz.
Olmaz. Öyle olmaz.
Yardım edelim.
Yardım edelim, yardımlaşalım.
Yardım edelim sayın dinleyiciler. E, İ B A N aşağıda yer alıyor.
İban. Evet, ben linkini atacağım şeye, bizim e, <laughs> şey profile.
Dü- dünyada İ B A N, ahirette iman.
Evet.
Ne verirsen elinle o da gider seninle.
O gelir seninle. Evet. Evet. Yardımlaşalım. Ee, birbirimize iyilik, güç.
Küçücük de olsa yardımlaşalım.
Çünkü birlikte bir yardımlaşma olunca insanlar bir birbirlerine de kenetleniyorlar. Dolayısıyla birlikten de ne oluyor? Güç doğuyor.
Evet.
Dolayısıyla aşılamayacak hiçbir şey yok. Ee, Ben de çok uzun zamandır e, bu işten hani en son işimden ayrıldıktan sonra bir e, S T K arıyorum. Ee, Sana da daha önce belki bahsetmişimdir, bölümde de geçmiştir. Ee, yani o şeyim çok e,
Neyle ilgili? İşsizim yardım edin abiler ablalar S T K'sı mı?
aynen <laughs> aynen öyle. Yok yok iyi, iyi. Ya var aklımda birkaç tane de iyice bir araştırmam gerek.
Hı hı.
Ee, güzel, kendimi iyi hissediyorum. Biraz bencillik yapayım, başkalarına yardım edeyim.
Biraz bencillik yap diye hakikaten öyle.
Ne kadar bir paradoks oldu, değil mi? Evet,
Evet, paradoks oldu hakikaten. Ee, evet, bencillik yapıp başkalarına yardım edelim.
evet. Yardım edelim.
Hiçbir şey için değilse bile kendi e, yastıkla barışmamız için.
Evet, rahat gece başımızı yastığa rahat koyabilmemiz için.
Koy, koyabilmemiz için. Küçük büyük demeyelim. Bir de şeyi söylemek istiyorum kapatmadan. Çok da uzatmayalım istersen yine.
Hı hı.
Ee, bize kalırsa biz e, şey yaparız. Sararız.
Saatlerce konuşuruz tabii.
Konuşuruz. Ee, e, kötü, kötü örnek örnek olmaz diye bir şey yıllar önce okumuştum. Kötü emsal emsal olmaz mı?
Öyle mi?
Evet. Yani kötüye bakıp ha öyle ben de onu yapayım demeyelim. Şu yardım etmiyor ben de etmeyeyim. Şu bak ben de yapmayayım.
Evet, bu yapmaya ben de yapmayayım.
Şu bak bencilce ben de yapmayayım. Nasıl olsa biri yapar falan gibi.
Hı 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 hı.
Yani iyi örneği kendimize iyi alalım, iyiyi çoğaltalım. Bir öncekinde demiştik yani ya iyilerden olalım. Önce kendimiz.
Evet,
Ya işte Ahmet yardım et. Sen et. O, o kimseye yer vermiyor.
evet.
Sen ver.
Bir de şu çok e, kötü bir düşünce ve kafa yapısı. Ya nasıl olsa ona çok yardım eden vardır, ben niye edeyim? Sakın ha bu şeyin içerisine girmeyelim.
Evet.
E, bu da çok tehlikeli görüyorum ben bunu da. Nasıl olsa yardım yapılıyor, ben yapmasam da olur.
Hani bazen kan anonsları olurdu.
Bu çok
Ee, e, ya biri gitmiştir zaten ya.
doğru.
Eh, herkes böyle düşündüğünde
Tabii. Hayır, hayır. Evet. Ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. O yardıma muhtaç olan insanın belki hayatı bitiyor.
kimse gitmiyor. Evet.
Yani bunu da düşünmeyelim böyle. Olsun sen yine git, vardır on kişi kan vermeye giden. Sen de on birinci ol.
Evet.
Tamam mı? Belki o hastaya değil de senin kanında başka bir hastaya verilir. Misal.
Niyetine gir. Belki de hakikaten almayacaklar ya da gittin dediler ki e, aspirin aldım, evet bugün almıştım ama senden alamayız dediler.
Tabii.
Belki de olsun ama olsun ama sen git oraya git.
Mesela. Tabii, tabii.
İster ki yardım etmek isteyelim. Ya şey yeter ki yardım etmek isteyelim.
Evet. Evet.
Çok kolay.
Çok kolay.
Çok kolay.
Mutlaka karşına da o e, yardım edebileceğin insanlar çıkıyor.
Evet. Çıkıyor.
Şimdi birinin hayatına dokunmak dedin ya, yıllar önce şöyle bir şey okumuştum bir gazete haberinde.
O çıkıyor.
E, bu madde kullanan çocuklar olabiliyor ya bazı semtlerde özellikle arkadaş çevresi, öğrenilmiş çaresizlik falan.
Evet, evet, evet.
Oradaki karakol komutanı çocuklarla çok olumlu bir diyaloğa girmiş.
E,
Onlarla futbol oynamaya başlamış, beraber bir şeyler yapmışlar, şu bu. Hepsi o alışkanlıkları bırakmışlar. Hani karakol dediğin hani aman kaçalım, yakala, <laughs> cezalandır falan.
ya,
Farklı bir yaklaşımla onlara dokunmuş.
evet, evet,
Okullara dönmüşler, aileleriyle iyi olmuşlar falan yani. Bak bir kişi.
evet.
Olur ya, düşündürdün beni. Ama diğer konuyu düşünelim. O çok ilginç bir konu. Yardım isteyememek.
Yardım isteyememe.
Evet.
Evet. Ben, ben, buyurun benim. <laughs>
Ben de öbür uçtayım. Ben de kendi örneklerimden bahsederim.
Evet. Enteresan olur. Bunu da konuşalım.
Olur. Peki.
Olur. Tamam Zeki, ağzına sağlık. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Seni hep yardımsever bildim zaten.
Sağ olasın. Ben de seni aynı şekilde sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın. Dinleyenlerimiz iyi ki sizler de varsınız. Ee, bizleri de bu hafta dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederiz. Biraz buruk geçiyor, buruk geçiyor. Biraz daha belki böyle sürebilir ama sizleri seviyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.